Evet arkadaşlar merhaba. Hayırlı günler arkadaşlar. Aydın Nazilli Kestel Köyü'nden hepinize selamlar olsun. Neredeyiz arkadaşlar yine? Halil abinin ikinci arazisindeyiz. Şimdi Halil abi buraya maalesef 270 metre inmiş arkadaşlar. Şurada önümüzde kuyu var. Göster abi. Yaklaş şöyle dibini göster. Kuyu burada arkadaşlar. 270 metre derinlikte. Kim baktı bilmiyorum. O beni ilgilendirmez. Bakalım su damarı var mı yok mu? Lafta bir saat, 1,5 saatte kökten kesiyormuş. Su kalmıyormuş arkadaşlar. 270 metre. Bakın. Bu doğruları anlatıyorum ama kızıyorsunuz. Ama yer altını ancak Cenab-ı Allah bilir. Biz vesile olacağız. Heh. Bakın. Yok bir şey. Gidiyorum bak yok. Borla bak hep borla var. Borla da tutmuyor. Halil abi bunu zamanında buraya vursaydın olurdu. Halil abi. Kuyu nerede kaldı? Su damarı nerede? Su damarı burada. Bak. Buradan ötede var su. Burada yok. Veya gidiyorum. Bak burada önümde su da var abi. Göster suları. Bak bunlara dönmüyor açık olduğundan. Yine aynı şekilde bakın. Burada döndü. Buradan çiziyorum bak yine. Buradan aşağıda yine su yok. Ve bir de bu tarafa gidelim. Bu kuyu nereden alıyor? Bu kuyu sadece şuradan bak arkadaşlar. Şu şekilde sızıntı alıyor. Damarı kesmemiş. Bir metre daha kaysamışın geriye tek damardan alacakmışsın suyu. Doğru mu sözüm? Bak yok bir şey. Bak. Buradan bu şekilde iniyor aşağıda arkadaşlar. Ama olan yerde yok. Bak buralar dönmüyor. Bunu buraya da çekebilirdi. Bak buraya da çekebilirdi. Yine 1 metre, 1,5 metre uzak. Veya şöyle gösterebilirim. Tut. Bakın arkadaşlar. Telden gidiyor. Var mı bir şey? Yok bir şey var. Ama karşıya geçtim mi? Bir şey. Veya
Su 3 metre kayıp.
Heh, bak yine tele tutuyorum. Tutmuyor. Ama buraya geldiğim zaman
Şimdi su burada.
Heh. Aynı dediğim şekilde şöyle bak geçiyorum gene üstünden. Su damarı burada kalmış. Buradan aşağı gidiyor. Şimdi neyse biz tekrar yeni sondajlık yer vereceğiz arkadaşlar. Bakın tutuyor. Olsa buradan dönecek.
Evet. İşte. Bu su damarı ayrı. O gibi değil. Bizim toplama yerimiz neresi? İşte. Abi burada borudur şimdi yok değil mi?
Yok, hiçbir şey yok.
Al gel bir taşı. Olur mu bura?
Uygun.
He?
Uygun, uygun.
Uygunsa tamam, taş al gel.
Sen noktayı çek. Ama kaç ay
Noktayı verelim. Taş al gel, taş. Al gel, tula al gel ha. Şimdi arkadaşlar. Ver abi teli şeyi. Sondaj bakın şimdi. 1 metre kıpırdayamasın benim verdiğim noktada. Sondaj bak bu şekilde böyle burayı kazacak. Buradaki su damarını da alacak. Buradan geleni de alacak. Buradan geleni de alacak. Buradan geleni de alacak.
Evet.
Hepsi buraya toplanacak. Yani topluma gölet dediğimiz yer burası.
Evet.
Tut şunu abi. Şimdi bir de dut ağacından bakalım. Çok süper.
Burada.
Heh. Aşağıdan bu hareketli, buradan mı daha hareketli?
Bu daha hareketli değil mi?
Bir. Bir buradan gelen var. İki buradan gelen var. Üç buradan gelen var. Ve dört karşı dağdan gelen var. Bizim noktamız burası arkadaşlar. Şimdi buradan gelene bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 metrede giriş var. Bir de buraya bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 metrede giriş var. Bir de buraya bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Bu da 5 metrede giriş var. Sadece 5 metrede değil arkadaşlar. Aşağı indikçe katman katman işte 20 metrede, 50 metrede, 80 metrede bu şekilde alacaksın aşağıda katman katman. Şimdi gel abi. Tut bakalım. Sık iki eline. İki eline sık abi. Bende mi hata, sizde mi hata? Güçlünün şeyini öğrenin. Sıkın abi. İki elle bak.
İki elle.
Siz iki elle tutuyorsunuz. Ellerini şöyle gözlerini çek abi. Ne kadar sıktıklarını görsünler. Benim elleri de çekebilirsin. <laughs>
Gidiyor, gidiyor bu. Dayan.
Dayancın abi.
Yani gücüm ama temelli.
Bak. Gördün mü? Tut. Şimdi gel oradan.
Parmağım halinde. Buradan.
Şunları. Şunu açalım.
Su baktırın, baktırmayın arkadaşlar. Hiç önemli değil. Biraz tutamıyorsunuz abi. Geri git gel. Gel abi. Tulaya gel. Gel. Yavaş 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 yavaş.
Al. Döndü mü abi?
Döndü.
Bir de buraya gel. Bir de oradan git buraya doğru.
Düzelt, düzelt tekrar. Şey düzelt.
Bak. Hiç su sucu böyle denetsin bakalım, görelim videolarda. Var mı suculardan deneyen böyle?
Yok.
Heh.
Kesinlikle yok.
Heh. Denetsinler abi. Neden ben kendime güveniyorum? Burası er meydanı. Ha ama yerin altını Cenab-ı Allah bilir.
Evet.
Yanılma payımız da var. Heh. Yanılma payımız da var. Oradan da gelebilirsin.
Gel. Düzelt.
Düzelt şunu ha. Gel.
Sucu Halil dayım. Artık Palı dayımı gerek yok. Bundan sonra su işlerimize Halil dayım bakacak.
Aynen öyle. Dur. Çekiyor mu?
Hafif çekiyor.
Çünkü su buradan geliyor. Onun için yani bu yana dönsen daha aşağı çeker. Sen su gelen yere baktın. Su buradan geliyor.
Deneyelim.
Heh, buradan gireceğim oraya. Kemal nasıl dönüyordu?
Buradan yine geri dönem acaba? Buradan yine geri dönem.
Bak buradan gel.
Düzelt.
Gel.
Buraya gidelim. Geri döneceğim hambi. Hı?
Gel. Suyun gücü bu şekilde bastırıyor. Dur. Niye kesti? Enerji bitirmişsin abi sen.
Tamam mı? Akü bitti.
Depoyu bitirmiş.
Sabahtan zehrini içiyor musun biliyor musun? Şarj bitti.
Heh. Bitirmişsin. Dur bakalım buradan mı geliyor? Doğru bu. Su buradan geliyor bak. Gel abi sen de dene.
Biraz sen ver.
Yok ben senden.
Dene. Şöyle tut.
Böyle değil mi?
Biraz abi dur. Tut sık. Git abi. Yavaş yavaş git. Yavaş. Dur.
Çekiyor.
Olay bu abi.
Nasıl çekiyor?
Dediğim gibi yanılma payımız var. Yok değil. Yalan söyleme gerek yok. Ama yanılma az.
Nasıl?
Bulduğum çok. Bulamadığım az. Heh.
Ya bu bölgede su yok diyorlar.
Benim bak Aydın'da şu anda belki 200 kişiye baktım. Su baktım. 20 kişi az aşağı yukarı, doğru mu? Şeyden yanında Kuyucak'ta burada. Hepsinde var bir şikayet yok. Hepsi suları yani kullanıyor.
Bak şuraya geliyor. Dediğim gibi. Gidiyor.
Şimdi bir de toplama yerine bir daha bakalım. Doğru mu? Doğru. Şimdi tut abi bunu. Damarın genişliğini vereceğim sizlere. Damarın. Bak Halil abi.
İyi.
Su nereden başlıyor? Buradan başlıyor.
Evet.
Bak işaret veriyorum.
Şöyle.
Su buradan başlıyor abi. Damarın genişliği.
Heh.
Tam buraya kadar bak. Kaç metre var?
5.
6-7 metre var.
5 metre, 6 metre.
4-5 metre genişliğinde. Su buradan geliyor. Heh.
2, 3,
Su yukarıdan geliyor yani.
Heh.
5, 5 metre.
Ve bir de buradan gelene bakalım. Bu da buradan başlıyor. Bak. Tam buraya kadar bak.
Buradan buraya da değil mi?
Heh, o genişlik işaret verdiğim yerde.
Bir de oradan buraya da değil mi?
Heh. Tula nerede kalıyor? Tam ortada kalıyor.
He. Anladım.
Su damarını kesiyor mu? Ortasını hepsini kesiyor mu? Kesiyor. Olay bu arkadaşlar.
Oradan buraya aynı yine var değil mi?
Bak buradan gelen var, buradan gelen var, çaprazlar var bir de.
Evet.
Bu gidim geniş olan yerler ana damar.
He.
Akar ana damar. Teli ver abi.
Mesela
Buyur abi.
Şimdi bir de gücüne bir daha bakalım. Aşağıda da baktık. Hangisi kuvvetli?
Bu.
bu.
Tel hangisi hızlı sallanıyor? Aşağıda mı sallanıyor burada mı?
Bu daha sonra.
Burada burada.
Bak. Buraya depo yapsam bile aşağıda götürsün suyu.
He.
Koştura koştura gider.
Şimdi bu aşağıdaki suyu buraya getirmeye gerek yok diyor.
Buradan götüreceksin aşağı. Oradan dinamona bastım olmaz. Buradan koştura koştura kendi gider.
Burası 100 dönüm arazi. Yani buraya önemli olan yer bura. Aşağısı önemli değil.
He, o zaman buraya gelsin.
Aşağısı hiç önemli değil. Önemli olan bizim için burası.
Bak buradan gelen taş işte.
Buradan aynı karşı su aynı burada tahmini.
Abi bak en kötü ihtimal 1,5-2'lik sular.
Ha, kesimi yapmaz diyorsun.
He. 1,5-2'lik sular. Şunu dene bakalım.
Şöyle.
Gel bakalım. Yavaş yavaş. Oluyor mu? Hop. Tel de döndü. Hile varsa söyleyin abi.
Yok abi.
Heh. Hiç korkum yok. Evet. Buranın metresi yaklaşık aynı şekilde 150 metre iniyorsun buraya.
Anladım.
175, 150. Gücün varsa 200'e kadar in.
Biraz da kod farklı burada.
Evet. Kod oraya göre farklı.
Heh. 200'e kadar girebilirsin diye.
Burada şimdi mesela buraya baktık. Kapı ağzında buraya siteli bakmak şansınız var mı?
Bakarız, bir daha bakarız, o sıkıntı değil.
Heh, burası bizim nokta.
Tamam. Arkadaşlar hepinize tekrar saygılar, sevgiler, hayırlı akşamlar. Aydın Nazilli Kestel'den selamlar olsun. Halil abime, Manav Halil abime hayırlı olsun arkadaşlar. Noktamız bu.
Tamam.
Görüşmek üzere. Kapat abi.
Ya şu.